Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Kürşat
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Corendon Alanyaspor mücadelesine tepki vereceğiz.
Corendon ne ya?
Corendon sponsor ama ne demek harbiden Corendon? Ne markası ki?
Don markası olabilir mi?
Don mu?
Yani Kor, N'den büyük don.
Don. Ha, en son. Bilmiyorum. Allah ne markası olduğunu bilmiyorum.
Yani N'den büyük don olabilir mi?
Olabilir. Neden olmasın?
Bilmiyorum, merak ettim ya.
Olabilir. Şu an mı peki böyle?
Kor, N, don o <laughs> hayır hayır, don lafının mesela altını çizdin ya.
4 dakika önce bunu internette de yazabilirdin yani.
Ben de don olabilir yani, herkesin ihtiyacıdır. Sonuçta don en önemli şeylerden biridir.
Asla altını çizmedim. Söyledim sadece.
Yani donsuz kimse dolaşmaz.
Don önemlidir tabii.
Don muhakkak herkesin giydiği bir şey.
Don önemlidir.
Bu yüzden de Alanyaspor donu böyle ön plana çıkardığı için, Türkiye'ye tanıttığı için, çok önemli bir don olduğu için teşekkür ediyoruz Alanyaspor'a.
Tabii önemli bir şey. Teşekkür ederiz. Buradan Alanyaspor'a çok teşekkür ederiz. Evet, Alanyaspor Fenerbahçe maçı başlamak üzere. Bundan sonra da Galatasaray Adana maçı olacak. Bugün iki tane maç var. Ne düşünüyorsunuz?
Akdeniz'de büyük maçlar.
Niye İstanbul Akdeniz mi?
Yani Akdeniz takımlarıyla İstanbul takımları büyük maçlar.
He, pekala, pekala. Evet.
<laughs>
Alanyaspor Fenerbahçe maçı ne olur?
Ya Alanyaspor artık Fenerbahçe'nin iyi gidişatına dur der. Şampiyonluk yarışında bir belirleyici olur. Fenerbahçe'yi olduğu yerden geriye doğru çeker. Galatasaraylıların rahat bir nefes almasını sağlar diye bir söylem herhalde çıkmaz bu maçtan. Ben şöyle söyleyeyim. Talisca geldi. Şimdi şaka bir yana da arkadaşlar. Talisca kime giderse gitsin. Yani 80 yaşında adama da gitse o 80 yaşındaki adam bile vitesi 5'e takabilir. Yani adam iyi bir adam. Dehşet bir adam. Müthiş bir adam. Bir de çok severim yani Talisca'yı.
Talisca mı?
Çünkü niye? Talisca sonuçta birini taklit ediyor.
Kimi?
Yani bir taklitçi olduğu için çok seviyorum onu. Bir Jaja taklitçisidir kendisi. Ha tamam, Jaja gibi olamayabilir ama Jaja taklitçisi olduğu için Talisca'yı severim yani.
Evet. Bence de Fenerbahçe kazanır.
Yani çok farklı kazanır.
3-1, 3-0 falan kazanır yani.
Yok. Ben söyleyeyim 5-0 falan biter bu maç.
Rahat kazanır Fenerbahçe. Maçta başlamak üzere arkadaşlar. Maça geçmeden önce de hemen video başlamadan abone ol tuşuna basalım. Bu videoyu da beğenelim, yorum da yapalım arkadaşlar.
Basmayanın o abone ol tuşuna basmayanın da
Evet.
gerçekten yani abone ol tuşuna bassalar daha iyi olur.
Tamam, teşekkür ederiz. Videoya geçiyoruz arkadaşlar.
Bir kez daha Oğuz'da. Sağ kanattan geliyor Fenerbahçe. Oğuz'un pası. Tadic döndü. Tadic.
Oo, Talisca. Kaleci. Çok kritik pozisyon.
Talisca yani aşırtmasana ya. Aa, Talisca ters ayakla içeri çeviririm derken
Szymański.
Ya ilk kez bak, ilk kez doğru düzgün bir atakla geldi Fenerbahçe, golü yakaladı. İlk kez.
Evet, çok kötü bir maçtı şu ana kadar. 22. Bir daha izleyelim.
Bak paslaşmalar güzel. Bu da güzel. O da güzel.
Burada gol kaçmış aslında ama Oğuz çok akıllıca.
Arkaya bırakmış.
Çok akıllıca bir asist Oğuz'dan. Szymański de golü attı.
Talisca orada niye sol ayağıyla sağ ayağıyla şöyle dibine girse üstünden zaten aşırtacak.
O kadarını beceremiyor demek.
Yani beceriksiz Talisca. Gerçekten Talisca beceriksiz yani.
Evet, Fenerbahçe 1-0 önde. Gol. Aa!
Lan oğlum.
Aa! Kaçan gole bak.
Lan o pozisyonu kaç kere yakalayacaksınız? O pozisyonu kaç kere yakalayacaksınız? Jordan Don Alanya. Vurdu.
Oo.
Ay, ıska geçmiş orada ya.
Amrabat yatmış önüne. Amrabat.
Evet.
Dokunmasa gol ha.
Bu Amrabat da gerçekten başka bir seviye ya. Yani Amrabat'ı yedek başlatmasını ben hiç anlamıyorum, biliyor musun?
Oo. Talisca!
Oo, çakma Jaja.
Talisca.
Çakma Jaja golü atıyor. Aferin sana. Aferin sana.
Ne yapıyor? Muhammed Çam şey yapıyor. Oo! Talisca'yı vurdu. Sniper. Nasıl vurdu?
Su tabancasıyla. <laughs> Su tabancası.
Nerf'le vurdular Talisca'yı.
Harbiden. Yok yok, su tüfeği. Su tüfeği. Tabanca olsa öyle olmaz.
Ama fena vurdular ha.
Bir daha bak he.
Tam ensesinden. Talisca ilk golünü atıyor ligde.
Bu arada da Szymański 4000. golü atmış.
Offside mı? Değil.
Szymański 4000.
Fenerbahçe'nin 4000.
ama 4000'i bozan adam Talisca.
golü. Değil mi? Bırak kalsın 4000'de.
<laughs>
Talisca. Klasik bir Talisca golü. Sever öyle golleri. Sonrasında da tabii kafadan vuruldu. 2-0. Fenerbahçe hiçbir şey yapmadan 2-0 yaptı vallahi maçı.
Bir işte kaliteli takım böyle oldu işte. Kaliteli takım hiçbir şey yapmadan da maç kazanır. Kötü oynarken de maç kazanır. Böyle yani. Taliscan varsa tamam mı? Sonuçta bir jaja etkisi yaratabilir o. Başka bir anlamı yok.
Şurada vuruluşunu bir daha gösterecek mi acaba?
Onu bekliyorum zaten.
Ben gördüm, sen görmedin mi? Bak şimdi.
Yine kafayla attı Talisca.
Oo.
Ama herif de var ya, helal olsun yani.
Tam helal olsun.
Harbiden helal olsun yani.
Bitirirken görüyorum.
Devam et.
Augusto topu aldı, devam etti. Augusto. Ceza sahası içinde Augusto pasını verdi.
Gol.
Gol pozisyonu. Richard vuruyor, savunmadan döndü.
Ya hap.
Adel Jonay çaprazdan vuruyor.
Oo.
Ulan oğlum şu golü ilk ikinci demiyorum.
Ama o ayağını oraya kim koydu?
İlk pozisyonu kaçıramaz.
O ilk pozisyonda adam ayağını mı koydu? Nasıl oldu orası ya?
Abi ayağını koymayacağı yere vuracaksın o zaman. Bu pozisyon kaçmaz.
Bakalım.
İşte atak böyle başladı. Augusto ile geldi Corendon Alanyaspor.
Hop. Ayağını koymamış ki.
Ayağını koymadı, çarptı ona ya.
Dönmüş.
Direkt ona vurdu topu ya. Şu gol kaçmaz.
Ama ayağının altından geçse var ya.
Geçse de kalecinin üstüne gidecek ya.
Ayağı direkt, kaleci yok orada ya. Kaleci de yok orada. İrfan.
Şimdi Augusto vurdu. İrfan Can Eğribayat.
İrfan ve müthiş bir top çıkarıyor. Dakika 90 İrfan'a gelen çok sert, inanılmaz.
Ne maçtı ya.
Kendi bir anda Uğurcan Çakır kimliğine bürünüyor ve topu zar zor çıkarıyor İrfan.
Evet arkadaşlar, maç sona erdi. Fenerbahçe Alanya deplasmanında 2-0'lık skorla maçı kazandı. Açıkçası 90 dakikalık bir kayıptı yani. Çok temposuz, pozisyonsuz. Bir şey anlamadığımız bir maç oldu. Maçta elde 2 ya da 3 pozisyon var. İkisi gol oldu zaten. Ama Fenerbahçe kazandı sonuç olarak.
Ya şimdi büyük takımlar, kaliteli takımlar bu maçları kazanır. Yani her maç 38 maç, işte 40 maç, 50 maç oynayacaksa bir takım hepsini dört dörtlük, çok pozisyonlu, tam tempolu oynayamaz. Böyle maçlarda işte denk gelen böyle maçlarda da 3 puanı hanesine yazdırması lazım. Fenerbahçe bugün harbiden yani kendini yormadan, çok koşmadan maçı kazandı. İşte yıldızları diyelim ki Talisca'nın güzel bir golü, Szymański'nin o da güzel bir gol. Ama şöyle söyleyeyim, ben Dzeko'yu Türkiye kariyerinde hiç bu kadar kötü görmemiştim. Ciddi söylüyorum.
Evet, Dzeko etkisiz.
Hani sanki şey mi var? Dzeko'da biraz böyle moral bozukluğum var, anlamadım. Yani ciddi söylüyorum bunu. Yani Dzeko'yu da çok severim. Yani Fenerbahçe ile alakası yok. Dünya futbolunda çok önemli bir yıldızdır. O boyuyla, o timing vuruşlarıyla böyle mükemmel bir adamdır. Severim, ayrı konu ama Dzeko'nun bence Türkiye'deki kariyerinin en kötü maçıydı. Onun da altını çizeyim. Alanyaspor, pardon, Corendon Alanyaspor'a da başarılar dileriz. İnşallah bu ligden düşerler. Bir daha da gelmezler. Ben açıkça şunu söyleyeyim. İlçe takımlarının kesinlikle bu ligde olmasını istemiyorum kardeşim. Seyircisi olmayan ilçe takımları bu ligde olmasın. Erzurumspor, Kocaelispor, Bursaspor, işte böyle takımlar, Sakaryaspor, böyle ateşli taraftarı olan şehir takımları gelsin.
Evet, ilçe takımları gitmeli mesela Beşiktaş.
Bunu da söyleyeyim.
Yani.
Ya, olay hemen başka yerlere çekme şimdi.
Ne? Beşiktaş yani mesela.
Bakarsan ona öbürler ilçe bile değil yani. Semt takımları.
Yani. Kadıköy Spor olsaydı mesela farklı olabilirdi.
Hayır. Benim kastettiğim başka bir şeydi arkadaşlar. Öyle yani.
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Videoların devamı için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenip yorum yapmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar.
Abone olun, abone, abone.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone olun.
Hoşçakalın.